Herkese merhabalar. Bu videomuzda Minecraft Survival serimize kaldığımız yerden yine Yiğit arkadaşımla beraber devam ediyorum be. Hoş geldin be.
Bulduk adam. Ama öldürmeye mi çalışıyorsun sen?
Ben önceki önceki videonun ağzına tükürdün öyle.
Kardeş.
Bitirtmedin bana videoyu lan.
Yürü git lan sen.
Ha, ha. Neyse bu arada sana bir haberim var.
Heh.
Evi bitirdim. Yani şey önceki bölümde laf ettin ya o kadar.
Hala laf edebilirim bence eve.
Edemezsin. Bak gel bir bak. Bak köprüyü falan. Oğlum buralar hep mimari. Nöroran. <laughs> Şurayı bir blok genişlettim.
Bak.
Üstüne şu tavan da bir blok genişlettim.
Helal be adam sana.
Bak gel. İçeri bakalım. Bu kim lan? <laughs> Bunun burada ne işi var oğlum? Kardeş.
Abi ben size ekmek istiyor, ben gidiyorum abi. Abi et abi.
Al lan sana ekmek. Çık lan evden.
Abi Allah'ın yanındayım abi.
Allah Allah. Manyağa bak bak aşağı kata girdi bak.
<laughs> Saklanıyormuş oğlum.
Abi dur abi.
Lan kaçma gel buraya gel. Kaçarsan kafanı keserim. Gel buraya dur. Dur bak. Lan dur lan.
Bunu çalıştıralım ya bu.
Sen nereden geldin?
<laughs>
O tavuğun var. Sen daha ne istiyorsun kardeş bizden?
Abi ben come to Hindistan abi, tavuk çok zehirli abi, gelmeyeyim abi. Et güzel.
Oğlum az önce atanı yedin lan.
Yok abi yok. Benim atam. Allah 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 Allah. Maşallah.
Allah Allah. Sen et karşılığında çalışmak. Bırak lan atımı.
Bak bak bak. Ateş al.
Bırak lan.
<laughs> I am hırsız bro.
<laughs> I am hırsız ne?
Oğlum az önce az önce Arapça konuşmaya çalışıyordu.
<laughs>
Şimdi İngilizce konuşuyor, Türkçe. Lan gel lan buraya.
I am hırsız. You are hırsız. At hırsızı seni.
Ha, sizi kandırdım ha. <chuckles> Şimdi sandığınıza çekeceğim. Ay havaller sizi.
Neyse bu videoda üçüncü kişi olarak Armut var. Köle gibi çalıştıracağız onu. Sen de hoş geldin Armut.
Eyvallah eyvallah.
Gece mi oldu lan gene?
Ama
Ne bir şeyler olmuş.
Aha Enderman.
Üçüncü, üçüncü bir yatağımız var mı?
Uyun uyun.
Varmış.
Var. Adam geldi yanıma yattı ya.
<laughs>
Bak bir de yataktan kalktı. Yapmasana.
Nasıl yaptın oğlum?
Uyusana İsmail'cim, uyusana.
Kapı da açık yattık. Anasını bütün yağmurun şeyleri falan girdi ya.
Ya hemen temizle burayı.
Ya ya ne kadar şey. Neyse önceki video sadece on dört dakika sürdü. Ve sadece bu evin yamuk yapılışını yaptık. Daha sonra ben uzattım tabii. Kanser olmayın diye.
Zırhlarımı bir giyelim. Bu arada gene e, Gene bir farkındaysanız bir değişiklik var üstümde.
Abi de tekstür pack ekledim. Ha, gene Allah'ın delisi başkasının skiniyle gelmiş. Manyak ya, bu durduramıyoruz bu adamı.
Bir şu ihtiyarı.
İş ihtiyacı.
Tamam.
Mesela nasıl şey
Şimdi planını anlat. Derhal.
texture pack eklediğimi anlatıyordum.
Tamam, sen e, tekstür peki gören oluyor zaten. Sen planını anlat derhal.
Neyse, bu videonun planı şöyle. Şimdi üç kişi olduğumuza göre üç iş bölümü olabilir. Birisi odun toplayabilir, diğeri farm'a yönelip işler yapabilir, diğeri de madene inebilir.
Ben madenciyim ya.
O yüzden
Yiğit falan yapıyor zaten.
Armut'a da hiç madeni veresim gelmedi ya. Ne diyorsun?
Vallahi madene gidiyorum ben ya.
Ha, öyle deyince öyle deyince benim de hiç veresim gelmedi.
Ben madeni çok şey yapıyorum. Çok seviyorum. Maden ben gidiyorum.
Bence biz Armut'a sadece şu ladinleri kazma görevi verelim.
Vallahi sabahtan beri ona kazıyorum bir de. Öldüm ya hardcore serimde. Allah kahretsin ya. Öldüm.
Bu beni ve izleyenleri zerre alaka etmiyor.
Sesi de gitti bak. Harbi oğlum, burası senin e, laflarını dinleyeceğimiz mekan değil ha. Bak, İnterneti gitti panikten.
Ayağını denk al.
Ben şimdi e, farm işini alıyorum. Yani tarım işini. Farm için şu an çok erken.
Hem güzel bir yer yap.
Aa, aslında erken değil. Bir demir farmı yapabilirim ha bu video.
Bu video mu?
Köylü lazım değil mi oğlum?
Bu video değil de bence şey yapalım.
Köy var. Tamam, bu video temelini oluştururuz.
Ya da şey mi yapsak? Köylüler için bir ev.
Aa, o da olabilir. Ama bak ne yapak biliyor musun? Şimdi gel yanıma.
Geldim.
Çok mantıklı geldi şu an fikir. Şimdi biz burayı kendi o base'imizi yapacağız ya buraya. Şu karşı tarafı köprüyle çıkartalım.
Aynen.
Tamam mı? Orayı şehir yapalım. Köy yapalım. Biz sanki krallığı kurmuşuz. Kral olarak yaşayalım burada. Bunlar da işte halk olsun.
Yani şöyle bir şey var.
Hocanın aklına yattı.
Burası dağ ya. Burayı ne yapacak?
Dağı yıkmakta ne var kardeş?
Kıracağız mı?
Ben size nasıl gözüküyorum?
Steve.
Video döveceğim. Neyse.
Ee,
Yani mantıklı ama karşı tarafı düzenlemesi çok uzun sürecek.
tamam ben
Yani bütün şimdi
sen bekle. Base'in arka tarafına bakayım.
ya bu o arka tarafta dağ ama yakın çevreyi hemen hallederiz ya.
Tam burası daha küçük ya.
Burada bir şey yok.
Burası, burada
Ben madene iniyorum o zaman beyler.
Ya bir git ya, ne yapıyorsan yap.
sen harbi ne yapıyorsan yap madende.
Ölme de.
Burayı burayı kazmamız ve düzleştirmemiz daha kolay olur.
Gidiyor mu?
Ama buraya biraz blok da eklememiz lazım.
Ya
Zaten buraya yarık var.
Ben
Celal gel buradan in lan.
madene iner orada kendime set yaparım ha madende.
Elmas sen yap.
oğlum yara köprü ekleriz.
Burayı doldurmaya gerek yok ki.
Yara köprü ekler. Bence dol a- olabilir, bilmiyorum. Ya düzleştiririz burayı komple. Oraya göre daha kolay olur bura.
Yani onu diyeceğim. Bütün bura ada zaten ya. İlerisi bağlanmıyor şeye. Ada orası.
Ya ben kovası yapayım ya.
He, biliyorum biliyorum.
Ya bu adamı ben öldüreceğim.
Tamam ben
Neyse. Yapalım.
farmı halledeyim.
İstiyorsan bu bölümde düzenleyelim. Ama şey
Bu bölüm kasılalım.
bölüm kasılalım. Ha öyle mi diyorsun?
He, malzemesiz hiçbir şey yapamayız.
Aslında köylüleri de getirebilirdik ya şeyle. Ee,
Tamam. O zaman ya
Tamam tamam devam et.
gerçi portalla mı yapsak?
Buraya kes.
portala gerek yok. Şu dağın arkasında e, vagon lazım.
Hmm. O zaman tamam.
Celal git demir kas. Aa aslında şey var, e, bug var.
Tek iş belli oldu.
Ama slime lazım onun içinde.
Ne, ne bakıyor lan?
E, ray.
He şey halı farmı gibi bir şey. Onu biliyorum.
He he onun gibi bir şey. Ama slime ve kuvars da lazım onun için. O iş iptal.
Ya, repeater lazım değil mi?
Ee, hayır repeater değil.
Yenileyici miydi neydi?
Şey şey gözlemci.
Ha gözlemci.
Tam şimdi ben tarlayı nereye ko- ya tarlayı uzak bir yere mi koyacağım?
Ya oğlum tarla hiç bir şey bilmiyorsun. Şu evin çevresine yap bir tane.
Şey biraz fazla malzeme var tarla için.
Bak bak. Neredesin? Ya bu evin konumu çok kötü oldu şimdi fark ettim.
Evet ben de onu diyecektim.
Bu evin konumu irleş. Hiç değil. Ada aslında onun için bir alan belirleyelim. Değirmen yapalım etrafını ekelim. Nasıl fikir?
Of.
O zaman tamam. Şey,
Yeni bu sürümde elmas çok fazla yok ama arda arda bir madenle bir sürü elmas bulabilin yani direkt.
Nasıl elmas çok yok oğlum? Nereye gitsen elmas ya.
a, yani bir tane bulduğunda elmas madenine ulaşamıyorum gibisinden bir şey. Değil mi?
Ya tek tek falan geliyor da ikili ikili falan ama
İsmail'cim şimdi şu an şöyle bir ufak bir tarla kurdum. Böyle patates biraz daha ekebilirim aslında. Çünkü patates önemli bir besin.
ne olduğunu asla şey yapamayacaksınız.
Hem bizim için.
Ya şu tavuğu nasıl çekeriz? Gel bakayım lan tavuk.
Ne oluyor değil mi?
Ya sen yanına yatak almadın değil mi?
Yok. Çıkar çık gir yaparım ya bir şey olmaz.
Mantıklı lan. Bu adam ilk defa mantıklı konuşuyor ama.
Okul eve yakın bir yerde misin derken buradasın. Toprağın yoksa atayım.
Evdeyim zaten.
Ha.
Yok burayı doldurasım yok zaten de.
Bir uyuyak.
Doldursam mı diye. Bilmiyorum. Yatak yani. Tamam, bizde bir tane kayış olması lazım.
Al. He vardı sandığa bak. Geliyor. Şimdi adam çok kötü satış yapıyor.
Öldür gitsin.
Şey veriyor Google. Ee, orman ağacı fidanı veriyor da biz hiç almadık ki oğlum. Biz niye almadık lan harbi? Bu ara bir zümrüte sekiz ladin kütüğü veriyor.
Gerek yok ki. Ladin ağacımız var zaten.
Olsun. Bir de şey veriyordu. Bir zümrüte sekiz.
Öldürdün mü?
Öldürmedim orada. Bir, bir zümrüte sekiz mangrove.
Öldüreyim.
Oğlum adam moonwalk yapıyor lan. Bak hele hızlı gel hızlı.
Nerede yapıyor oğlum?
Bak bak ineğe bak bir tanesine.
Oo.
<laughs> Görüyorsun değil mi?
<laughs> Gördüm gördüm.
Tam düzeldi herif. Şimdi şunları şöyle yapalım.
Evet. Şey hazır.
Kapıyı kapat.
Oha!
<laughs> Tamam geri ittim.
Ha, i- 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 inek çıktıydı o.
<laughs> Hayvancılık.
Çift ha- hayvancılık sektörüne giriş sağladık.
Oğlum yardım et de şunu kesek. Şunu yardım et. Kesek şunu.
Ses geliyor mu?
Geliyor Celal. Tamam. Al artık
Değil mi
Gözünü ilk çeken
şunu.
elmas?
gay diyecektim tam.
<laughs>
Elmas set yapmayayım değil mi kendime?
Adam kesti. Oha.
Şu an yapma. Kasabildiğin kadar kas. Şimdi biz köyün yolunu belirleyelim Google.
Yani şimdi gene karşıya köprü çekeceksek bence köprüyü şu şeyden yapalım.
Gel.
Uçtan mı yapalım yoksa şöyle çapraz mı şöyle?
Çapraza yapsak. Bence çapraza yapak çok havalı oluyor çaprazlar.
Ya da şöyle düz yaparız, bir tane de çapraz yaparız. Yolu bağlarız illa ki.
İki tane sarmaz iki tane baba ya baba ya.
Oğlum üçüncü köprü esprisi yapacaktım. Neyse şunları al.
İşte o, o yüzden onu engelledim zaten.
Seedler mi kaç tane gitti? Şunları al.
O, ya küçük yaptım ya.
Lazım olur.
Şey için işimizi görmesi için şu an.
He. Tamam sen diyorsun ki şimdi şuraya şey.
Beyler zorluk ne?
Ağır.
Zor.
Ben de diyorum niye bunun sabahtan beri altın set falan gelip duruyor ya?
Onunla bir alakası yok ki bunun. Var mı lan?
Ona var var.
Ben bir, bir tasarım bir deneyelim bayım gene. Nöro orantılı bir tasarım.
Bu arada bizim harita yenilenmiş la.
Yenilenmiş derken.
Açtığımız harita vardı ya.
E, yenilenecek tabii. Ne olacaktı başka?
Onu işte default'ta bırakmanın yolu vardı da. Su içelim.
Şu anda akşam mı?
Hayır değil. Ama oluyor.
Örümcek niye bana saldırıyor?
Vurmuşsun.
Karanlıktasın.
Onunla mı alakalı? Ben direkt sabahları saldırmıyor diye biliyordum.
Saldırmıyor da gün ışığını gördüğü zaman. Toprakları almışsın galiba.
Aldım aldım.
Geliyorum. Sen neredesin oğlum? Shift'e basma oğlum.
Beni gördün mü? <laughs> Anlık.
Gördüm.
Tamam.
Ama oradaki köyde ne yapıyorsun oğlum?
Buradaki köy değil mi oğlum?
Yo, sağda bir tane daha köy var.
Ya yaptım yolu ya.
Neredesin abi? Ben buradaki köyü bilmiyorum bu arada.
Gel bak kalktım ayağa. Oturdum yere.
Göremedim ki.
Kalktım.
Ha, şu tarafa doğru.
Oğlum bunlar ne fazla vuruyor böyle ya.
<laughs> Allah'ın delisi ne yapmış buraya? <laughs>
Canıma dolmuyor ki on saattir.
Oha, burada köy varmış lan. Ben burayı ilk defa görüyorum.
Ya bir de. Yok abi yok. Tamam Google yol hazır. Bir tane daha al ipe bağla.
İyi de bir şey soracağım.
Heh.
Bu ip ne kadar çekiliyor ki? Mesela bir yere düştüğü zaman oradan geri çıkartılabiliyor mu?
Çekebilir, çekersin, çekersin. Ben bunların işlerini alıyorum.
Ee,
Yatakları kalsın.
çıkmadı.
Çıkacak o. Yüksele yüksele, yüksele yüksele.
Az kaldı çürük et diyeceğim ya. Yakında.
Mesela şöyle mi yükselecek?
Dur. Onu iki yapak.
Tamam.
Başka teknen ve kayışın var mı?
Var.
Tamam bana da ver de. Ben işlere bakıyorum.
Baksana çıkmıyor oğlum bu buradan.
Tamam birazdan geleceğim. Sen sakin ol.
Sen neredesin?
Şimdi bak. Şunu bir oturtak kardeş. Biriniz gelin lan buraya.
Aldı lan pezevenk.
Ha. Bak şimdi Aristo. Şimdi geliyoruz ya buraya. İşte burada tıkandı.
Oha.
Burada zaten yükseldiğimiz için kendiliğinden yükseliyor. Tamam.
Bu ne oğlum?
Çok değişik olmamış mı?
<laughs> Bir dursana. Dur dur bir dur bir dur bir dur bir dur.
Ben gidiyorum o zaman.
Sen de evet.
Bulabilir miyim sanmıyorum ya bulabileceğimi.
Oğlum çok havalı. Ben binebilir miyim? Dur, devam et bakayım.
Buralar sıkıntılı işler.
Bak.
Ne?
Allah kahretsin bu çocuğu.
Dur dur dur. Hayır hayır. Oyun bağa girdi. Ben suyu koydum. İki defa koydum. Geri şey yaptı hatta.
İşte iki kere koyduğun için öldün zaten.
Ya.
Bir kere koysan yetiyordu.
Hayır, suyun koyma sesi de geldi. Suyun koyma sesi de geldi.
Oğlum sen demir yap, demirle kova yapıp mı gittin bir de?
Olur öyle şeyler Armut.
Zaten demirimiz yok.
Ama demir topla toplayacağım şimdi.
Neyse bunda farmını yaparız.
Bakın bunları saklayak bir yerde. Bunları nasıl köprüden geçireceğiz?
Sudan geçir.
Sudan geçirince çıkartamayız belki.
Ya biz Fatih Sultan Mehmet miyiz anasını satayım? Geç. şu- A- Pardon abi.
A
Sudan geç. Köprüden geçmez bu arada.
İsmet'e niye vurdun? Geçireceğim.
<laughs> Abi bu çok kötü, kötü oldu ya. Ben hiç beceremiyorum bu köprüyü.
Ya.
Çapraz köprü yapamıyorum kardeşim.
Tamam düz köprü yaparsın.
Yok, çapraz köprüye bakarım ben sonra. Hallederiz. Şeye koy.
Ben, ben
Şu alt taraflara demir kapı yapalım.
Tamam kır orayı baba. Bir, bir tane daha genişlet. Ya da bunları tekneyle bekletek.
buradan mı girdim ya?
Zekice.
Şimdi tekneyi bir ittir baba. İttiremiyoruz ki.
Yemin ediyorum zeka fışkırıyor bu çocuktan ya.
Oldu mu?
Güzel. Bende niye iki tane crafting table var ama?
Bende dört tane vardı oyuna başladığımızda. Tamam şimdi ben
Köylü kaçakçısı ya. E burayı kapatsaydık bari yalandan bir şeyle de zombi girip yapmasaydı. İksir yapacak şeyimiz yok sonra. Uğraşıp dururduk. Bir de o iksir için mantar mı ne lazım?
ben harbi niye almadım lan acaba o iksirleri? Ya kaçakçılığa devam.
Biz bir odun kömürü, biz bir odun kömürünü bir farma dönüştürek de biraz etrafı aydınlatalım.
Creeper falan çok.
Ne yapacağımı daha kestiremedim ama.
<laughs>
Aa, demir golem.
Tamam işte farmı yapıldı bile.
Buranın ne alakalı? Köylüler niye orada lan?
Evin içine bir baksanız. altı tane köylü var evin içinde. Yiğit izle Yiğit.
Lan vur.
Yiğit Yiğit. Bak şimdi.
Bak tek yiyecek bak.
<laughs> Ya Armut'u korkutacaktım. Sen o kadar bakmadın ki hiçbir şey yapamadım. Ben alayım onları, sağ ol.
Oğlum harbi tüm... Of of Celal ya.
Al al. beş tane demir götürdüm sana.
Tamam o zaman şimdi madene gidiyoruz. Anlaşıldı. Celal sağ olsun.
Ya ben giderim de.
Ya sen bir sus la.
Ya sen bir sus harbi ya.
Yemek de yok ya.
Lan bir de tüm yemeklerimizi götürdü bu çocuk. Al şu ekmekleri al.
Şu diamondları sakın verme şeye.
Şimdi bana çubuk lazım şuradan.
Ya ben tek gider elmas bulurum bile zaten de video bozmak için.
Aynen. Gördük az önce.
Oğlum orada elmas set yapardım zaten kendime ben.
Tek yedi ama.
Oy oy oy. Ya kanka biz <laughs> video dışı maden.
Oğlum senin at ne zıplıyor lan?
Baksana bir. Bayağı zıplıyor oğlum.
Oha.
iki blok falan zıplıyor. Oha. Kaç zıpladın lan?
üç blok zıplıyor.
Bayağı iyi at seçmişim ya.
Üç buçuk galiba. Bir tane hızlı at bulursak çiftleştiririz.
Hmm. Ha, madenleri attım buraya.
Odun sandığı nerede? Tamam. Bu arada iki tane isim etiketi buldum.
Tamam.
Bir...
Benim ata zıpkın koyarız. Sen hızlı at bulursan ona da iş yaparız. Ya.
Şunları şuraya ekiyorum şu.
Adam ne yapmış ya? Bu ne oğlum?
Kalsın öyle.
Allah'ın delisi. yirmi iki elmas.
Sığmadı ya. Andazit zaten varmış. Al kardeş sen bir de şunları.
Oğlum manyak mısın sen?
Şimdi.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoda çok bir şey yapmadık zaten. Bir bunu yaptık. Bir ileride çiftlik var. Bir de şu evi gösterdik. Yiğit de maden yaptıydı. Görüyorsunuz dönüyor orada. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz.